Herkese merhaba arkadaşlar. Mekigimin Güzelligi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Böyle güzel tatlı bir modelle bugün karşınızdayım. İnşallah güzel bir şekilde ikinci rengimle anlatacağım. Anlatmaya çalışacağım. İlk defa bu şekilde dolgu yaptım. Beni Instagram'da takip edenler e, çok iyi bilirler. Yani ilk defa bu şekilde bir dolgu yaptım. Dolgu e, yapmada gerçekten kendimi çok iyi görüyorum ama bu ilk yaptım pek de hoşuma gitmedi bazı yerlerinde ama bakalım ikinci yaptığımda nasıl olacak. Böyle modeli sadece çıkarttım. Dedim ikinci yaptığımı da e, video olarak çekeyim. İnşallah güzel bir şekilde anlatırım. Faydalı olurum. Siz de eğer e, kanalıma abone değilseniz abone olursanız ve e, bildirim zilini de açarsanız videoları yüklediğim anda haberdar olursunuz. Hemen izleme şansı bulur ve bana da destek olursunuz. Ben hemen başlayayım. Öncelikle şu kısımdan başlıyorum. Buradan başlayacağım. Bir tanesini yapıyorum. Sonra şu bölümlere geçiş yapıyorum. Kullanacağım. Çiçek için kullanacağım ip kırmızı olacak. Bu bölümlerini kırmızı yapacağım. Yine yeşille yapacağım. Ben e, bu şekilde yapıyorum. Daha güzel oluyor. Ben ipimi burada bir düğüm attım. Gözüküyordur. E, bu şekilde birleştiriyorum. Ya bunu yapmamın sebebi e, daha şey oluyor. İp orada hiç gözükmüyor. Daha güzel oluyor. Bu şekilde iki düğüm attım. Arasını açıyorum. bir, iki, üç, dört tane düğüm attım. Ters düğüm attıktan sonra altı tane pırpır yapıyoruz. altı pırpır yaptık. iki, üç, dört düğüm attım. Ters düğümü attıktan sonra burayı biraz sıkıştırıp ipimizi azıcık çekip bir daha burada birleştiriyoruz. iki düğüm atıyorum. Sabitleştirdikten sonra sabit olan bölüme sekiz düğüm atıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, ters düğüm, düz düğüm sekiz. Ben tersi düzü bir sayarak birazcık buradan ipimi çekiyorum. Şimdi burada arkalı önlü on üç tane düğüm atıyorum. Ters düz bir, iki, üç, on üç tane düğüm attım. Biraz sıkıştırdıktan sonra ipimi çekiyorum. Bu şekilde bir tane oluştu. Ben şurada hemen bu iplerimi kesip alıyorum. Dediğim gibi burada ip e, düğüm yeri çok küçük gözüküyor. Burada kayık şeklinde yerimizi yaptık. Yani şurası. Şimdi ben ipimi birleştiriyorum tekrardan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane düğüm atıyoruz. Ve ters düğümümüzü attıktan sonra ipimizi biraz fazla çektikten sonra bir sefer daha birleştiriyoruz. Sonra bir tane daha birleştirip bu sefer kırmızı ipi alıyoruz. İki düğüm atarak ipimizi burada sabitliyoruz. Arasını açıp dolgu bölümünü yapıyoruz. Yani birinci dolguyu. Bir, burada ben sayı, sayacağım. iki, üç, dört, beş, altı, yirmiye kadar sayacağım.
yirmi saydım. yirmiden sonra azaltmaya başlayacağız. Yani böyle hafiften, ben ilk defa dediğim gibi bu dolguyu yapıyorum. Hata yaptığım yerler olursa affola. Bu şekilde bir yandan da hem bakıp hem yaptığım için kusura bakmayın, elimle de kapatıyor olabilirim. Böyle çeke çeke azalta azalta artık son şeyine geldim. Evet. Bir tane daha yapayım. Bu şekilde bitti. Birazcık sıkıştırdıktan sonra ben buraya dokuz tane düğüm atacağım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane düğüm attım. Şurasını biraz fazla sıkıştırdım. Orasını düzeltmesini yapıyorum. İpimi burada yanlış ipi çekmeyeyim. İpimi çekiyorum. Bu şekilde birinci oldu. Ben şuradan hemen şu kırmızı ipimi keseyim. Tekrardan ipimi birleştireceğim. Bu şekilde. Ters düğüm atarak birleştirdim.
Bir düğüm daha atayım. Sabitleşsin. Arasını açtım tekrardan. Buraya tekrardan yirmi tane düğüm atıyorum. üç, dört, on yedi, on sekiz, on dokuz ve yirmi tane düğümümü attım. Şimdi yavaş yavaş toparlamaya başlayacağım. yirmi birden sonra toparlama işini yapıyoruz. Ve bu sizin tercihinize kalmış. Daha şey de yapabilirsiniz. Küçük de yapabilirsiniz. Daha büyük de yapabilirsiniz. Yani dolgu işi oldu mu şu kısımda çok büyük bir gerginlik oluyor. Ya şu anda e, elimdeki acıyı hissedebiliyorum. Böyle bir tane daha. Evet, şurada bitirdim. Tekrardan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz tane düğüm attım ve ipimi buradan çekiyorum. Evet kızlar, ikincisi de yaptım. Ben şimdi üçüncüyü e, şey yapacağım, videomu durdurarak devam edeceğim. Çünkü bu şekilde eğilerek yaptığım zaman bana da çok büyük sıkıntı oluyor. En azından üçüncüyü de videoyu durdurarak çekeyim. Şimdi birleştirmesini göstereyim ben tekrardan. Birleştirmesini Bu şekilde ters düğüm atarak arkadan böyle üç düğüm atarak yapıyorum. Ben şimdi videomu durduracağım. Son dolgumda yapıp geleceğim. Evet arkadaşlar, üçüncüyü de yaptım. Şimdi ben burada kırmızımı kesiyorum. Alıyorum hemen. Yeşil ipimi yapacağım. Hemen burada şu ipimi de çekeyim. Evet, çektim. Şimdi buradan şunu yapacağım. Bu bölümü, şu kısmı yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane düğüm atıyorum ve ipimi çekiyorum. Böyle yapıldı üç tane dolgumu yaptım. Şimdi ben ipimi tekrardan birleştiriyorum. on üç tane düğüm atıyorum burada. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on üç tane düğümümü attım. Ters düğümümü de attıktan sonra burada ipimi birleştirip burada dokuz tane düğüm atmıştım herhalde. Yanlış hatırlamıyorsam ya sekiz ya da dokuz taneydi. iki, üç, dört, beş, dokuz tane çekeyim. İpimi çektim. Azıcık da buradan çektikten sonra şu pırpır bölümünü yapacağım. bir, iki, üç, dört düğüm attıktan sonra ters çeviriyorum. altı tane pırpır yapıyorum buraya.
Biraz elim ayağım dolaştı açıkçası. Kusura bakmayın. Bu şekilde altı tane pırpırı yaptım. iki, üç, dört, beş tane çekiyorum burada. Ve ipimi çektikten sonra böyle bitmiş oldu. Bu da bir, iki tane de düğüm atıp arkayı sabitleyip evet bu şekilde bitti. Şu bölümü şöyle yapayım. Evet kızlar, bu şekilde hem kırmızısını hem de krem rengisini yapmış oldum. Dediğim gibi bu e, dolguda pek başarılı değilim. İnşallah siz daha güzelini yaparsınız. Şuralarını da birleştirmek isteyenler birleştirebilirler. Aslında ikinci modelde o aklıma geldi. Şu bölümlerini aradan geçirip birleştirebilirsiniz. İnşallah bu videoda faydalı olmuşumdur. Böyle güzel değişik bir model oldu açıkçası. İnşallah beğenmişsinizdir. Ya e, ben sarmadım açıkçası. Sarma olayını yapmadım. Siz isterseniz e, yeşille sarabilirsiniz de. Ben sarma ihtiyacı duymadım açıkçası. O yüzden. Ama siz isterseniz sarma da yapabilirsiniz. Ee, eğer dediğim gibi kanalıma abone değilseniz, abone olursanız çok sevinirim. Ee, hatalarımı mazur görün, kusura bakmayın. Bazen e, hata yapıyorum yaptığımda mekiği. Instagram sayfama da beklerim. Mekim Güzeli Instagram sayfama da beklerim. Ee, İnşallah başka bir videoda tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.